Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İyi arkadaş ve kötü arkadaşın misali misk satan ile körük çeken demircinin misali gibidir. Misk satan ya sana misk verir ya da ondan güzel bir koku alırsın. Körük çeken demirci ise ya elbiseni yakar ya da ondan kötü bir koku duyarsın. İnsan çevresindeki kişilerden etkilenir. Kiminle vakit geçirdiği onun kalbine, karakterine ve imanına yansır. İslam, dostluğun ve çevrenin ruh üzerindeki etkisini defalarca vurgulamıştır. Ancak herkes dost değildir. Bazı insanlar fark edilmeden hayatımıza girer ve huzurumuzu, inancımızı ve ahlakımızı bozar. Kötü niyetli kişiler her zaman açıkça kendini göstermez. Bazen güzel sözlerle, bazen dostça bir tavırla yaklaşırlar. Fakat onların varlığı zamanla insanın kalbini zayıflatır, düşüncelerini bulandırır ve ruhunu karartır. Kur'an ve sünnet, insanın kendisini ve imanını koruması için bu tür tehlikeli insanlara karşı uyanık olmasını öğütler. Bu videoda İslam'ın rehberliğinde kötü bir insanın en belirgin 7 işaretini ele alacağız. Bu işaretler sadece birer tespit değil, aynı zamanda ruhunuza ve imanınıza yönelen gizli tehditlere karşı korunmanız için bir uyarıdır. Şimdi bu işaretleri keşfetmeye başlayalım. 1. Sürekli olumsuzluk. Kötü bir insanın en belirgin işaretlerinden biri durmaksızın olumsuzluk yaymasıdır. Ne kadar güzel bir olay yaşanırsa yaşansın, her zaman bir kusur bulur, şikayet eder veya çevresindekileri aşağı çekecek bir yol bulur. Sözleri cesaretlendirmek yerine umutsuzluk aşılar, umut vermek yerine kaygı uyandırır. Kur'an-ı Kerim sözlerin gücüne dikkat çeker ve insanlara daima güzel konuşmalarını emreder. İnsanlara güzel söz söyleyin. Ancak kötü niyetli biri kelimelerini hayır için değil, huzuru bozmak, şüphe yaymak ve insanları içten içe çökertmek için kullanır. Çoğu zaman bu olumsuzluğu gerçekçilik ya da dürüstlük maskesi altında gizler. Ben sadece gerçeği söylüyorum veya hayatı olduğu gibi görmek gerek derken aslında tek yaptıkları başkalarının moralini bozup kendi karanlık düşüncelerine ortak etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise müminin sözlerinde ve davranışlarında nezaketli, yapıcı ve güzel ahlaklı olması gerektiğini şöyle vurgulamıştır. Mümin kusur bulmaz, lanet etmez, çirkin söz söylemez ve kaba davranmaz. Bir kişinin sürekli olumsuzluk yaydığını, başkalarının hevesini kırdığını ve etrafındaki herkese kötü enerji verdiğini fark ettiğinizde bunu bir uyarı işareti olarak alın. Sürekli negatiflik yayan insanların sizi etkilemesine izin vermeyin. Kendinizi motive eden, iyiliği teşvik eden ve sizi Allah'ı hatırlatan insanlarla kuşatarak huzurunuzu ve imanınızı koruyun.
2. Başkalarının başarısızlıklarından keyif almak. Gerçek bir mümin, kardeşinin iyiliğini ister ve ona destek olur. Ancak kötü niyetli biri, başkalarının hatalarından, sıkıntılarından ve başarısızlıklarından gizlice keyif alır. Bir insanın düşmesi, hata yapması veya zor duruma düşmesi, onların içindeki kıskançlığı ve kötü niyetlerini tatmin eder. Kur'an-ı Kerim bu konuda insanları uyararak şöyle buyurur. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan insanlara verdiği şeyleri kıskanıyorlar mı? Bu tür insanlar başarıları küçümser, başkalarının mutluluğunu görmezden gelir ve iyi bir haber duyduklarında sahte bir tebessümle geçiştirirler. Ancak biri hata yaptığında veya zor bir durum yaşadığında içten içe memnun olurlar. Bazen bunu açıkça göstermezler ama alaycı sözleri veya duyarsız tavırlarıyla belli ederler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz kendisi için sevdiğini din kardeşi için de sevmedikçe tam iman etmiş olmaz. Gerçek iman sahibi bir kişi kıskançlık yerine paylaşmayı, rekabet yerine destek olmayı tercih eder. Eğer birinin sürekli olarak başkalarının hatalarından keyif aldığını, zor zamanlarını küçümsediğini veya başarılarını değersizleştirdiğini fark ediyorsanız, bu açık bir uyarı işaretidir. Kendinizi başkalarının mutluluğuyla mutlu olan, başarılarını destekleyen ve iyiliği teşvik eden insanlarla çevreleyin. Unutmayın ki, kıskançlık ve başkalarının düşüşünden keyif almak, insanın hem dünyada hem de ahirette kalbini karartan büyük bir hastalıktır. 3. Dedikodu ve gıybetten beslenmek. Kötü niyetli bir insanın en belirgin özelliklerinden biri, dedikodu ve gıybet ile beslenmesidir. Başkalarının hatalarını araştırır, özel hayatlarını merak eder ve bunları çevresindekilerle paylaşmaktan keyif alır. Onun için kimsenin itibarı, mahremiyeti veya onuru önemli değildir. Önemli olan konuşacak yeni bir konu bulmak ve insanların arasına fitne sokmaktır. Kur'an-ı Kerim, gıybetin ağır bir günah olduğunu ve müminlerin bu davranıştan sakınması gerektiğini şöyle bildirir. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını araştırmayın ve hiçbiriniz diğerini arkasından çekiştirmesin. Sizden biri ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Gıybet eden kişiler çoğu zaman bunu fark ettirmeden yapar. Masum bir sohbet havasında konuşurlar. Ben sadece duyduğumu söylüyorum.
Veya herkesin konuştuğu bir şey zaten gibi bahanelerle kendilerini temize çıkarmaya çalışırlar. Ancak gerçek şu ki dedikodu sadece bir söz değil, insanların arasını bozan, güveni sarsan ve toplumu içten içe çökerten bir zehirdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Gıybetin ne olduğunu biliyor musunuz? Sahabiler, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, gıybet, din kardeşini hoşlanmayacağı bir şey ile anmandır buyurdu. Gerçek bir mümin, başkalarının eksikliklerini konuşmak yerine hatalarını örtmeye ve iyiliği yaymaya çalışır. Eğer bir kişinin sürekli başkaları hakkında konuştuğunu, insanların hatalarını yaymaktan zevk aldığını ve etrafında dedikodunun hiç eksik olmadığını fark ediyorsanız, bu açık bir uyarı işaretidir. Kendinizi insanların iyiliğini konuşan, güzel sözler söyleyen ve arabuluculuk yapan kişilerle çevreleyin. Çünkü gıybet ve dedikodu yalnızca başkalarına zarar vermez. Aynı zamanda insanın kendi kalbini de kirletir ve manevi hayatını zayıflatır. 4. İnsanları kendi çıkarı için kullanmak. Kötü niyetli bir insanın en belirgin özelliklerinden biri, ilişkileri samimi bir bağ olarak değil, bir çıkar aracı olarak görmesidir. İnsanlarla içten bir dostluk kurmak yerine onları kendi menfaatleri doğrultusunda kullanır. Onun için insanlar sadece bir basamak, bir araç veya işine yaradığı sürece değerlidir. İşine yaramayan birini kolayca gözden çıkarır ve vefasızlık göstermekten çekinmez. Kur'an-ı Kerim, menfaatperestliği ve bencilliği kınayarak müminleri adaletli ve samimi olmaya çağırır. Sizden iman edip de salih amel işleyenler, namazı dosdoğru kılanlar ve zekat verenler var ya, onların mükafatı Rableri katındadır. Bu tür insanlar genellikle başlangıçta oldukça kibar ve dostça görünürler. Güzel sözler söyler, iltifat eder ve sizinle ilgileniyormuş gibi davranırlar. Ancak zamanla gerçek niyetleri ortaya çıkar. Her şeyin altında bir beklenti yatar. Size iyi davranmalarının sebebi bir çıkar elde etme umududur. Eğer istekleri yerine gelmezse birden soğurlar, ilgisizleşirler ve hatta düşmanca davranmaya başlarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçek dostluğu şöyle tanımlar. İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır. Gerçek dostluk menfaate değil, sevgi, sadakat ve samimiyete dayanır. Eğer birinin sürekli insanları kullandığını, çıkarları doğrultusunda ilişkiler kurduğunu ve vefasız davrandığını fark ediyorsanız, bu açık bir uyarı işaretidir. Kendinizi ilişkilerini menfaat üzerine kuran insanlardan uzak tutun ve samimiyetle iyilik yapan, karşılık beklemeden destek olan insanlarla çevreleyin. Çünkü insanları sadece kendi çıkarları için kullananlar er ya da geç yalnız kalmaya mahkumdur.
5. Kontrolcü ve baskıcı olmak. Kötü niyetli bir insanın en tehlikeli özelliklerinden biri çevresindekileri kontrol etmeye çalışmasıdır. İnsanları baskı altına alarak yönlendirmek, onların özgür iradesini hiçe saymak ve kararlarını manipüle etmek ister. Bu kişiler kendi istekleri doğrultusunda başkalarına baskı kurar, duygusal veya psikolojik manipülasyonla insanları etkisi altına almaya çalışır. Kur'an-ı Kerim, baskıcı ve zorba bir karakterin zararlarına dikkat çekerek Firavun'un zulmünü örnek verir. Gerçek şu ki Firavun yeryüzünde büyüklük tasladı ve halkını fırkalara ayırdı. Onlardan bir kısmını zayıf düşürerek oğullarını boğazlıyor, kadınlarını sağ bırakıyordu. Çünkü o bozgunculardandı. Bu tür insanlar ilişkilerinde sürekli olarak üstünlük kurmak isterler, her şeyi kendi kontrolünde tutmak, insanların hayatına yön vermek ve onları kendilerine bağımlı hale getirmek için uğraşırlar. Çoğu zaman bunu sadece yardımcı oluyorum ya da senin iyiliğin için gibi bahanelerle gizlerler. Ancak gerçek niyetleri insanları kendi otoriteleri altına almaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise liderlik ve yönetimde baskıcı olmayı değil, şefkatli ve adaletli olmayı öğütlemiştir. İnsanların efendisi onlara hizmet edendir. Gerçek bir dost, sevgi ve saygıya dayalı bir ilişki kurar. Baskı ve kontrol peşinde koşmaz. Eğer birinin sürekli olarak sizi yönlendirmeye, kararlarınıza müdahale etmeye, sizi kısıtlamaya veya korku yoluyla üzerinizde hakimiyet kurmaya çalıştığını fark ediyorsanız, bu açık bir uyarı işaretidir. Sağlıklı ilişkiler, karşılıklı anlayış ve özgür iradeye dayanır. Kontrolcü ve baskıcı kişilerden uzak durarak, sizi özgürce destekleyen, saygı duyan ve kendi kararlarınızı vermenize izin veren insanlarla kendinizi çevreleyin. Çünkü baskıcı bir insanın olduğu yerde huzur ve güven olmaz. 6. Sürekli fitne ve bölücülük çıkarmak. Kötü bir insanın en zararlı özelliklerinden biri, insanlar arasına fitne sokması ve bölücülük yapmasıdır. Bu kişiler dostlukları bozar, aileleri birbirine düşürür ve insanların arasına şüphe tohumları ekerler. Kimi zaman dedikodu ve yalanlarla, kimi zaman da sinsi oyunlarla çevrelerindekileri birbirine karşı kışkırtırlar. Kur'an-ı Kerim, fitne çıkarmanın ne kadar büyük bir günah olduğunu açıkça belirtir. Fitne çıkarmak, adam öldürmekten daha kötüdür. Bu tür insanlar kendilerini masum gösterir ama sürekli bir anlaşmazlık yaratırlar. Bazen sözlerini çarpıtarak, bazen insanları birbirine yanlış anlatarak kaos oluştururlar.
Güya iyi niyetli bir şekilde nasihat ediyormuş gibi davranırlar, ancak asıl amaçları ilişkileri bozmak ve insanlar arasında güvensizlik oluşturmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumun huzurunu bozan bu tür kişileri şöyle uyarmıştır. İnsanların arasını bozan, söz taşıyan kimse cennete giremeyecektir. Fitne ve bölücülük çıkaran biri insanların arasını açarak huzursuzluk yaratır. Onların olduğu ortamda sürekli gerginlik ve huzursuzluk hissedilir. Eğer bir kişinin sürekli insanları birbirine düşürdüğünü, güvensizlik oluşturduğunu ve ortamı bozduğunu fark ediyorsanız, bu açık bir uyarı işaretidir. Kendinizi barış ve huzuru teşvik eden insanlarla çevreleyin. Çünkü gerçek mümin, fitne çıkarmak yerine birlik olmaya çalışır, insanları bölmek yerine bir araya getirir. Fitnecilerden uzak durarak huzurunuzu ve ilişkilerinizi koruyun. 7. Hatalarından ders çıkarmamak ve pişmanlık duymamak. Kötü bir insanın en tehlikeli özelliklerinden biri yaptığı hatalardan ders almaması ve asla pişmanlık duymamasıdır. Ne kadar büyük bir yanlış yaparsa yapsın, kendini haklı çıkarmaya çalışır, suçu başkalarına atar ve özür dilemekten kaçınır. Vicdan muhasebesi yapmaz, kendini sorgulamaz ve aynı yanlışları tekrar tekrar işler. Kur'an-ı Kerim, kalbi mühürlenen ve hatalarından ders almayan insanların durumunu şöyle açıklar. Hayır, onların işledikleri günahlar kalplerini paslandırmıştır. Bu kişiler kendilerini hatasız görür, eleştirildiğinde öfkelenir ve sorumluluk almak yerine bahaneler üretir. İnsanları kırdıklarında veya zarar verdiklerinde pişmanlık göstermek yerine ya yaptıklarını küçümserler ya da karşı tarafı suçlarlar. Kalpleri zamanla katılaşır ve merhamet duygularını yitirirler. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatalarını kabul edip tövbe edenlerin Allah katında daha değerli olduğunu şöyle belirtmiştir. Ademoğlunun hepsi hata işler. Hata işleyenlerin en hayırlısı ise tövbe edenlerdir. Gerçek mümin hatasını kabul eden, ders çıkaran ve kendini geliştirmeye çalışan insandır. Eğer bir kişinin sürekli yanlış yapmasına rağmen pişmanlık göstermediğini, özür dilemekten kaçındığını ve başkalarını suçlayarak sorumluluktan kaçtığını fark ediyorsanız, bu açık bir uyarı işaretidir. Pişmanlık duymayan ve kendini asla sorgulamayan insanlardan uzak durarak, hatalarından ders alan, tövbe eden ve kendini geliştirmeye çalışan insanlarla birlikte olun. Çünkü kalbi taşlaşan kişi zamanla hem kendine hem de çevresine zarar vermeye başlar.
Kötü niyetli insanlar fark edilmeden hayatımıza girer ve zamanla bizi yıpratır. Onların sözleri, davranışları ve etkileri ruhumuzu zayıflatır, imanımızı sarsar ve huzurumuzu kaçırır. Bu yüzden kimlerle vakit geçirdiğimize dikkat etmeli. Bizi Allah'a yaklaştıran insanlarla dostluk kurmalı ve kalbimizi kötülükten korumalıyız. Kur'an-ı Kerim bize dost seçiminde dikkatli olmamız gerektiğini şu ayetle hatırlatır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Gerçek dostluk menfaat üzerine değil, samimiyet ve takva üzerine kurulur. Kalbimize huzur veren, iyiliği ve doğruluğu teşvik eden insanlarla beraber olmalıyız. Kötü niyetli kişiler ise ne kadar yakın olurlarsa olsunlar, zamanla bizi olumsuz etkiler ve imanımıza zarar verirler. Siz de çevrenizde böyle insanlar olduğunu düşünüyor musunuz? Bu tür insanlarla karşılaştığınızda nasıl bir yol izliyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Unutmayın, her seçim kalbimizi şekillendirir. Doğru insanlarla olmak, imanımızı ve huzurumuzu korumanın en büyük yollarından biridir. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.